Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber tabii ki ne yapacağız? Tabii ki başka çevrim dışı oyunlarda hile açacağız arkadaşlar. Bakın şunu unutmayın, çevrim dışı oyunlarda açacağız. Çevrim içi oyunlarda açabilirsiniz. Eski sürümünü atıyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi açmaya geçelim. Ben mesela ne yapayım? Traffic Racer'da açmak istiyorum arkadaşlar. Buraya Traffic Racer APK, Traffic Racer APK yazın arkadaşlar siz. Sonra Android Oyun Kulüp'te ekleyin. Ekledikten sonra aşağı gelin. Arkadaşlar bakın burası önemli. Bunları tarihine göre ekleyeceksiniz arkadaşlar. Para hileli mod diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra aşağı geleceksiniz. Traffic Racer ve bilmem ne mod indir diyor. Ondan sonra hiç beklemenize gerek yok. Ya da bekleyelim. Çünkü ben beklemeden yaparsam sizin kafanız karışabilir. Buradan beklemenize gerek yok. Şimdi arkadaşlar bakın bu yer önemli. Sakın bakın telefon numarasını vermeyeceksiniz. Sağ üstte çıkan çarpıya basacaksınız arkadaşlar. Sağ üstte çıkan çarpıya bastıktan sonra zaten size şöyle bir yere yönlendirecek. Mail.ru diye bir yer. Arkadaşlar bakın burasını da dikkatli dinleyin. Yoksa yapamazsınız. Şuradan çarpıya basacaksınız arkadaşlar. Buraya Türkçe alıp. Türkçe alıp çarpıya bastıktan sonra şuradan indir yeri var. 58 MB. Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Başka oyunlarda da yapabilirsiniz bunu. Buraya tıklayıp OK diyorsunuz. İndir diyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle bir yer çıkıyor. Böyle bir yer dedikten sonra tamam diyorsunuz arkadaşlar. Sonra indiriliyor diyor. Arkadaşlar bu kolay indiriliyor. O yüzden şey yapacağım şimdi. İndirildikten sonra gördüğünüz gibi indirildi arkadaşlar. İndirildikten sonra dosyalarıma geliyorsunuz. İndirilenler diyorsunuz. Burada Traffic Racer mod bilmem ne bilmem ne APK yazıyor arkadaşlar. Üstüne tıklayıp yükle diyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz arkadaşlar. Bekledikten sonra size şeye yönlendirecek. Yani hiçbir yere yönlendirmeyecek de aç diyeceksiniz buradan ya da kendiniz oyunu açacaksınız. Açtıktan sonra arkadaşlar gelecek zaten. Uygulamamız yüklensin. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Bu çok da eski değil de biraz bazı eski cihazlarda olabiliyor. Telefonlarda, tabletlerde olabiliyor ama PC'leri bilmiyorum. Ondan sonra buraya aç diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi hile etkinleştiriliyor. İyi oyunlar, hileniz aktif edildi diyor arkadaşlar. www Android Oyun Kulüp diyor. Kusura bakmayın. 1 milyar dolarımız var şu anda. Paramız gelmiş. Arkadaşlar siz de bu hileyi yaparak hile parası yapabilirsiniz. O zaman ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz.